Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Çok aziz ve değerli müminler, kardeşlerimiz, gençlerimiz, çocuklarımız, hoş geldiniz. Bugün sizlere Ankebut suresi son ayetlerdeki bazı konuları izah etmeye çalışacağım. Cumamız, cumanız mübarek olsun. Allah hayırlara vesile kılsın inşallah. Bu surenin son bölümünde şöyle bir ayette başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ hâzihil hayâtud dünya illâ lehvun ve la'ib. Burada buyruluyor ki bu dünya hayatı ancak bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Şimdi buna normal olarak baktığınız zaman ne demek isteniyor? Yani bu dünya hayatı, insanların yaptıkları işler, oyundan, eğlenceden öte bir anlamı yok mu? Yani burası bir oyun yeri mi, bir eğlence yeri mi? Dünyanın oyun ve eğlence yeri olmasının anlamı ne? Ben kısaca yani derinlere dalmadan şunu söylemek istiyorum. Bazıları bu ayetlere bakarak dünyanın boş olduğunu, fani olduğunu, işte çalışmaya, gayrete, bir takım işler yapmaya değer olmadığı şeklinde bir anlayışa kapı aralıyorlar ki bu anlayış tamamen İslam'a aykırı bir anlayıştır. Yani bizim dünya hayatına gelmemiz başka ayetlerden biliyoruz. Boşuna değildir, abes değildir.
Saçma değildir. Bizim dünya hayatına gelişimizin bir gayesi vardır, bir amacı vardır. O halde dünya hayatı da burada bir tarafından gösterildiği üzere oyun ve eğlenceden ibaret değildir. Peki nasıl, neden ayet-i kerime o zaman oyun ve eğlenceden ibaret değilse ayet-i kerime dünyayı böyle tanıtıyor? Ben şimdi onu kısmen izah edeceğim. Biliyorsunuz bizim bu işleri anlamada bir peygamberimiz var. Önümüzde bir rehberimiz var. Hazreti Peygamber, peygamberlikten görevlendirildikten sonra bakın dünyayla ilgili işlerin hiçbir tanesini bırakmadı. Bir yerde çekilirdi, namazını kılardı, orucunu tutardı, işte münzevi bir şekilde Allah'a kulluk ederdi, iş biterdi. Ne yaptı Hazreti Peygamber? İnsanlara hakkı anlatmaya başladı. Allah'ın emrini anlatmaya başladı. Allah'ın emrini anlatmaya başlayınca bundan rahatsız olanlar, bundan hesabı bozulanlar, bundan işlerine zarar gelir endişesinde olanlar bu inanca karşı çıkmaya başladılar. Sonra da biliyorsun işte Hazreti Peygamber'i buradan, yani Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda bıraktılar. Medine'ye geldiği zaman da Hazreti Peygamber bir toplumla karşılaşmıştı. Bugün belki değinebiliriz. Yani orada müşrikler vardı, Yahudiler vardı, kısmen de Müslümanlar vardı. Az sayıda yani hicret eden Müslümanlar vardı. İlk önce Hazreti Peygamber bu Müslümanlar arasındaki beraberliği güçlendirdi. Müslümanlar arasındaki kardeşliği veyahut da mesela bugün işte Suriyelilerin mülteci sorunu diyorlar. Mekke'den Medine'ye giden bir sürü insan, bunlar nerede kalacaklar, nasıl geçinecekler, bunlar nasıl varlıklarını devam ettirecekler? Bu meseleye el attı. Mekkeli muhacirlerle Medineli ensar arasında kardeşlik yaparak bu meseleyi halletti. Sonra Hazreti Peygamber bu toplumda güçlü bir şekilde bugün işte dünyayı o günde fesada veren, bugün de veren Yahudiler var, İsrailoğulları var. Yahudilerin güçlü 3 kabilesi var. Bunlarla anlaşmalar yaparak bir arada nasıl yaşarız? Beraberce Medine'yi düşmanlara karşı nasıl savunuruz? Bunlarla bir anlaşma yaptı. Sonra da kendisini tehdit eden Mekke müşriklerine karşı o Hicaz'ın batısında bulunan bir takım kabilelerle anlaşmalar yaptı. Bakın peygamber hiç durmuyor. Yani peygamber sadece evinde ibadet eden, oruç tutan, namaz kılan bir insan değil. O Allah adına dünyayı teslim alan bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi yani bize işte İslam anlatılıyor, İslam oruçtur, İslam işte namazdır, İslam'ın şartı beştir falan. Fakat resmin bütünü görülmediği zaman, resmin hepsini kaybettiğiniz zaman siz İslam'ı değil, İslam'ın bir bölümünü, bir parçasını ancak anlamış olursunuz ki ibadetler de o parçadan birisidir eğer sadece namaz, oruç, zekat olarak anlaşılacaksa. Meşhur şeyin örneğini bilirsiniz. İşte bu Hindistan'da galiba bir yerde körler varmış. O körler geçerken rica etmişler, demişler ki bu fil demişler, geçerken biz de bir fili tanıyalım, gözlerimiz her ne kadar görmüyorsa bile elimizle dokunalım, bu fil nasıl bir hayvandır, nasıl bir işte varlıktır, ona bir bakalım. Örneği biliyorsunuz işte her bir kör filin bir tarafından tutmuş. Kimisi hortumundan, kimisi ayağından, kimisi karnından, kimisi kuyruğundan. Sonra da sorulmuş onlara, işte fil nedir? Hortumundan tutan demiş ki işte uzun bir hortuma benziyor, işte boruya benziyor. Ayağından tutan demiş ki bir sütuna benziyor demiş. Karnından tutan bir başka tarif yapmış, kuyruğundan tutan bir başka tarif yapmış. Burada bu örneği veren Mevlana diyor ki bunların gözü açık olsaydı bunlar filin ne hortum, ne direk, ne de işte başka bir şey olduğunu söylemeyeceklerdi. Eksik görüşlerindendir. Kısa görüşlerinden dolayı bunlar bunu söylediler. Bunu biz İslam için de aynen geçerli olarak şey yapabiliriz. Yani biri İslam'ın işte namazını anlatır, biri orucunu anlatır, biri sadakasını anlatır, biri iyi kalpliliğini anlatır, biri işte hukuki kaidelerini anlatır, biri işte komşuluk ilişkilerini anlatır falan. Ve siz zannedersiniz ki İslam budur, budur, budur. İslam bu, bu değildir. İslam bunların toplamıdır ve dünyayı Allah adına idare etmek için gelen bir dindir İslam. Bunun yanında tabi ibadetleri de vardır, bunun yanında zühdü de vardır, takvası da vardır, komşuluk ilişkileri de vardır. Ama bir bütün halinde meseleyi anlamak lazım. Bu dünya hayatı da böyle. Yani insanın dünyaya gelişi bir tarafıyla şimdi izah edeceğim. Neden insanın dünyaya gelişini Cenab-ı Allah Laibun ve lahvin diyor, bir oyun ve eğlenceden ibaret. Oyun eğlenceyi biliyorsunuz yani. Bomboş şeyler aşağı yukarı işte. Çocuklar oyun oynarlar. Akşam da eve giderken kimisi külahını kaybetmiştir, kimisi topunu itirmiştir, kimisi dizini yaralamıştır. Ama asıl mesele evde başlar. Şimdi bu işin bir tarafıdır. Eğer dünya hayatının ötesinde bir hayat yoksa, bir hesap yoksa, bir kitap yoksa, bir yaratıcı yoksa, yeniden buluşma yoksa, Cenab-ı Allah'ın bize belirttiği budur. Dünya hayatı ancak bir oyundan ve eğlenceden ibarettir. Onun ötesinde hiçbir mana ifade etmez. İsterseniz dünyanın hakimleri olun, isterseniz dünyanın en zenginleri olun, isterseniz dünyanın en bedbaht, en hasta insanları olun. Durum bundan ötesi değildir. Hayatınızın sonuna geldiğiniz zaman, yahu şu dünyada bomboşmuş ya, boş geçti. Evet, bir ahirete yönelik faaliyetiniz yoksa, Allah rızası için bir gayretiniz yoksa, bir Allah inancı yoksa, dünya hayatı burada anlatıldığı gibi bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Bu bütün inanmayanlar için böyledir. İnananlar için peki nedir? İnananlar için hiç böyle değildir. Dünya hayatı çok kıymetlidir. Dünya hayatı çok değerlidir. Ama şimdi bir terslik var. Dünya hayatının boş olduğuna inananlar dünyayı imar ediyorlar. Dünyayı zenginleştiriyorlar. Dünya hayatının değerli olduğuna inananlar da dünyadan vazgeçmişler. Ya işte dünya fani, dünya boş, dünya işte bir işe yaramaz falan filan şeklinde. Bunu demeye hiçbir müminin hakkı yok. Bizim ahiretimiz de nereden kazanılacaktır? Ahiretimiz de bu dünyadan kazanılacaktır. Kulluğumuz da bu dünyadan olacaktır. Biz bu anlayışı kaybettiğimiz için, yani dünyayı nefsimiz adına boşladığımızdan dolayı bugün başımızdaki belaların sebebi budur. Bakın bugün yani 2 milyarlık bir İslam dünyası işte bir Siyonist anlayışın karşısında perişandır, çaresizdir. Nihayet yapılan iş şudur yani. Gelin dua edelim. Gelin dua edelim. Yani duadan öte adamın yapabileceği bir gayret, bir faaliyet yok. O kadar yaralayıcı bir durumdur ki boykot ediyorsun, boykot. Neyi boykot ediyorsun? Ya bir bakıyorsun ki diş macunlarından işe yarar ne kadar diş macunu varsa bu adamlara ait.
Öbür taraftan bakıyorsun ki temizlik maddeleri, <laughs> deterjanlardan ne kadar işe yarar, yani kirleri çıkarabilen işte birisi varsa bunlara ait. Bir şekerlemenin iyisi varsa bunlara ait. Ha, o zaman anlıyorsun ki ya biz zaten dünyada yokmuşuz ya. Biz dünyada yokmuşuz, biz boşuna yaşıyoruz ya. Bize ait ne bir marka var, bize ait ne bir işte otobüs diyelim imalı var, ne taksi imali var, ne şekerleme var, ne deterjan var, ne o var, ne bu var, hiçbir şey yok. O zaman bu dünya kimin? Bu dünya Yahudilerin, bu dünya İsrailoğullarının, bu dünya Amerikalıların. O zaman işleri doğru anlamamız lazım. Kimse bomboş bir şekilde dünya fani, dünya boş, dünya fani değildir. Dünyayı nokta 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 değerlendirmemiz lazım. Bize burada öğretilen şu: bu dünya bir materyalistin anladığı gibi, bir inançsızın anladığı gibi.